Selam arkadaşlar, merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere Polonya yurt oda turu yapacağız. Polonya'daki yurdumda arkadaşlar ne kadar ödüyorum? Yurt odası nasıl? Tuvaletler, banyolar nasıl? Koridorlar nasıl? Mutfak nasıl? Yurt nasıl? Size bunu biraz anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla arkadaş, yani Erasmus'a gelecek, yurt dışına gelecek kişiler bana soruyor. Ben de bugün videoda bunları size kısaca göstermek istedim. Hazırsanız başlayalım. Fakat abone olmayı unutmayın. Çünkü bu destekler benim için çok önemli. Hemen başlıyoruz. Öncelikle burası benim yatağım arkadaşlar. Odalar iki kişilik. Burada mesela kendi eşyalarınızı koyacağınız raflar var. Mesela iki katlı ve aynı zamanda dolap var. Bu şekilde. Bir adet komodinimiz var. Kalorifer ısıtmamız gayet iyi, yani soğuk yok. Manzaram bu şekilde. Yani burası baharda yemyeşil oluyor ama şu anda da güzel ve iyi. Bazen kar yağıyor, kar manzarası. Buralarda evler vesaire var. Böyle mumlar almıştım. Onlar var. Perdelerimiz bu şekilde. Biraz eski tip. Yani benim kaldığım yurt mesela birazcık eski. Benim kaldığım yurt binası tahminimce bir yirmi otuz yıllık, hatta daha fazla var diye düşünüyorum. Burası belki de daha önce bir hastaneydi ya da başka bir şeydi, bilmiyorum. Çok fazla bilgiye sahip değilim. Fakat eski bir bina ve ucuz diğer yurtlara göre. Şimdi diğer şeylerimi göstereyim. Burada mesela masa var. Bu hem yemek masası hem çalışma masası arkadaşlar. Odada bir adet var. Bu şekilde ben mesela masanın üstüne tost makinemi koyuyorum. Ayna almıştım. Ee, ayna almıştım. Onu koyuyorum. Mesela bu şekilde. İki adet sandalyemiz var. Fakat en en güzel şey, ondan bahsetmek istiyorum. En güzel şey buzdolabının olması. Çünkü çoğu yurtta Polonya'da buzdolabı olmuyor. Bizde bir adet mini buzdolabı var bu şekilde mesela. Ve gayet de güzel <clears throat> ve gayet de güzel koruyor yiyecekleri vesaire. Odalar dediğim gibi iki kişi. Burada kaloriferimiz, yatağımız, komodinimiz, şeyimiz var. Ben cam kenarını seçtim erken geldiğim için. Yani eğer bu yurda gelirseniz bunları seçebilirsiniz. Bu tarafta arkadaşımın e, yatağı var fakat dağınık, ama benim dağınıklığım değil. Yine de göstereceğim. Bu şekilde onun kısmı da aynı eşyalar vesaire. Burada dolaplarımız var. Yani dolap seçeneğimiz fazla, yani eşyalarınızı koyabilirsiniz. Oda genel olarak şöyle göstereyim. Odanın büyüklüğü bu şekilde arkadaşlar. Yani çok fazla büyük odalar beklemeyin. Yine de güzel, yani yaşanılabilir diyebilirim sizlere. Yatağımın kenarında bir adet prizim var. Dediğim gibi yurt, yurdum eski olduğu için bu şekilde ama yine de yani temiz ve yaşanılabilir. Şimdi sizlere girişi ve lavaboyu ve banyoyu göstereceğim. Banyo ve tuvaletler ne yazık ki benim yurdumda sekiz kişi ortak kullanıyor. Yani ortada bir koridor var. Orada banyo tuvalet var. Mesela bu tarafta iki oda var. iki iki dört. O tarafta iki iki dört. Herkes sekiz kişi onu kullanıyor. Karşı odadakiler yine sekiz kişi o şekilde. Diğer yurtlarda mesela daha fazla para ödeyebilirsiniz ve dört kişi, yani iki iki dört kullanabilirsiniz tuvalet banyo. Fakat bizde böyle maalesef. Ama yine de yaşanılabiliyor mu? Yaşanıyor. İnsan her yerde yaşayabilir. Yani hele ki Yani yalnızsanız zaten yaşayabiliyorsunuz bu tarz. Yani temiz ve düzgün, yerli yerinde. Şimdi öncelikle benim e, girişim böyle. Baktığınızda. Bu taraf e, diğer oda. Mesela burası giriş oluyor. Burada bir adet ayna var. Fakat eski dediğim gibi lavabo var. Şimdi banyo tuvaleti göstereceğim. Yani buradan giriyorsunuz. Mesela burada banyo bu şekilde, yani kapı yok ama perdeli şekilde yine de fena değil. Dediğim gibi eski zaten. Burada da lavabo oluyor. Bu şekilde. Yani tam göstermek istemiyorum. Yani bu şekilde. Burada da mesela diğer karşı odadan gelinebiliyor. Böyle uzunca bir koridor oluyor. Mesela sekiz kişi kullanıyor dediğim gibi. Buradan da benim odama giriliyor. Şimdi koridoru göstereceğim ve mutfağı göstereceğim. Selamlar. Videonun devamını başka bir günden devam ediyoruz. Nugget aldım. Şimdi mutfağa gideceğim. Size mutfağı da göstereceğim. Mutfak biraz dağınık. Allah'ın Çinlileri biraz çok pisler ya gerçekten, neyse. Nugget aldım on zlotiye. Böyle sosu falan var içinde, yirmi yirmi beş otuz tane var. Bundan yapıp yiyeceğim. Size de mutfağı şimdi göstereceğim. Koridoru da göstereceğim. Bakın böyle işte. Yani hastane gibi yani. Anlayacağınız. Selamlar. Şimdi nugget'ımı yaptım. Onu yiyeceğim. Mutfağı çekemedim çünkü çok dağınıktı dediğim gibi. E, hafta sonları dağınık oluyor. Pazartesi temizleniyor ve kalabalıktı.
Arkadaşlar takipten çıkanlar ücretsiz bir şekilde takipten çıkmak istiyorsanız, ücretsiz bir şekilde her gün takipçi, beğeni, story izlenme kazanmak istiyorsanız bu site gerçekten birebir size önermek istedim. Kendim de kullandığım bir site. Hele ki ticaretten para kazanıyorsanız, Instagram'dan para kazanıyorsanız ya da sosyal medya fenomeni olmak istiyorsanız bu tarz bir site gerçekten çok çok iyi. bin takipçi otuz beş T L arkadaşlar. Hızlı yükselmek istiyorum diyorsanız, satın almak istiyorum diyorsanız eğer bin takipçi otuz beş, iki bin takipçi yetmiş T L arkadaşlar. Bu şekilde paketleri de var kendilerinin ve bu takipçiler organik takipçiler arkadaşlar. Tamamen doğal takipçiler ve bu site gerçekten güvenilir. Ben mesela arkadaşlar her siteye asla güvenmem fakat bu site gerçekten güvenilir. Bu şekilde takipçi kazanabilirsiniz, takipçi gönderebilirsiniz, yorum gönderebilirsiniz, canlı yayın izletebilirsiniz, story kazanabilirsiniz. Instagram bu çapımızda, yani bu dünyada şu an çok çok önemli bir yerde arkadaşlar. O yüzden takipçi gerçekten önemli. Ben şimdi denemek için hesabıma giriş yapacağım ve hesabıma takipçi geliyor mu gelmiyor mu sizlere göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz dediğim gibi. Beğeni, yorum kazanabilirsiniz. Fakat ben hızlı yükselmek istiyorum derseniz takipçi satın alabilirsiniz. Bir deneyin, memnun kalacaksınız. Buna eminim arkadaşlar. Herhangi bir takıldığınız yer olursa kendilerine ulaşabilirsiniz. Bana da sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar.
Ben bu siteyi size bugün önermek istedim. Şimdi deneme amaçlı size takipçi hesabımı nasıl göndereceğim onu göstereceğim. Buraya kullanıcı adınızı yazacaksınız. Mesela bir hesapla giriş yaptınız. O hesaptan sadece o hesaba göndermek zorunda değilsiniz. Diğer bir hesaba da takipçi yorum gönderebilirsiniz. Mesela ben bu hesabıma giriş yaptığım için buna göndermek istiyorum. Şimdi kullanıcıyı bul diyeceksiniz arkadaşlar. Bul dedikten sonra karşınıza göndermek istediğiniz sayfa veya profiliniz çıkacak. Bu şekilde iki dakika içerisinde günde on beş tane ücretsiz takipçi gönderme hakkınız var. Fakat paralı bir şekilde bin takipçi satın alabilirsiniz. iki bin, beş bin, on bin takipçi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yükselebilirsiniz. Fakat denemek isterseniz denemek ücretsiz. Denedikten sonra da memnun kalacağınıza eminim. Ücretli bir şekilde de takipçi satın alabilirsiniz. Bu site gerçekten çok çok harika. Bu haftaya da özel indirimleri başlamış arkadaşlar. Almak isterseniz bir bakın, deneyin derim. Videonun açıklama kısmında ben takipçi gen nokta com'un linkini ekledim. Oradan girerek bu siteye ulaşabilir ve ücretsiz takipçi kazanabilirsiniz. Ücretli takipçi de satın alabilirsiniz. Sizlere önermek istedim. Bu site gerçekten kaçmaz. Normalde mesela çoğu Instagram sitesi güzel olmuyor ama bu site gerçekten güzel. Kendime deneyimlediğim için sizlere aktarmak istedim bugün. Benim kendi takipçilerime aktarmak istediğim
Ben de çekmek istemedim. Zaten önceki videomu izlerseniz Polonya'da odamdan beş kilo çöp çıktı diye başlıklı. Orada mutfağı göstermiştim. Nugget yaptım işte. Onu yiyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da işte duş almayı planlıyorum. Sonra işe giderim. Ee, kola almıştım. Buranın L kolası gibi, yani kutu kola şeklinde bir seksen dokuz zloty. Artık hesaplarsınız ne olduğunu. Yani kaç para T L olarak yapıyor bilmiyorum. Bunu yiyeceğim nugget'la, tavukla, yani bu şekilde. Aa, yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra işte dediğim gibi hazırlanacağım vesaire. Kısaca şöyle bir odamı göstermek istedim. Umarım Polonya gelecekler yani cevap bulabilmiştir. Bu arada açıklama kısmında ben Polonya'ya gelip hat alacakları otuz T L, yani otuz zloty kazanacağı bir kod bırakıyorum. Yani bu kodu kullandığınızda otuz zloty geliyor ve onu ay sonunda harcayabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. İsterseniz paket de yapabiliyorsunuz. Bunları yapabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına indirimli ürünlerin linkini de koyuyorum. Onları da bulabilirsiniz. Benim videom bugünlük bu kadar kısa ve özdü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.